Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacım. Metin Hoca'dasın. Ne yapıyoruz? 6. sınıf etkin vatandaşlık ile ilgili yeni nesil soru çözüyoruz. Yeni nesil soruları çözmeden önce kitabını kap gel, ödevini yap gel demiştim. Bir sürü, bir ton, bir kamyon ödev verdim. Yaptın mı onları? Abi ünite sonu pekiştirme testi, pekiştirme etkinlikleri, kazanım pekiştirme etkinlikleri, 5 tane de soru ödevim vardı. Onları yaptıysan tamam, devam edelim ama yapmadıysan lütfen senden rica ediyorum babacım. Kapat videoyu, git ödevini yap ve öyle gel. Tamam. Ne olursan ol gel Mevlana, ödevini yapmadıysan gelme Metin Hoca. Hadi bakalım, kemerini bağla, arkana yaslan. Videoyu durdur, ben çözmeden sen cevabını ver, daha sonra benden dinle. Birinci soruyla başlıyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi özgürlük kavramı ile ilişkilendirilemez? Şimdi metinde demokrasi ve özgürlük kavramının açıklaması yapılmış. Mesela herhangi bir kısıtlamanın olmaması, zorlamaya bağlı olmaksızın düşüncelerini açıklayabilme, istediğimiz davranışı yapabilmemiz. Yani özgürlüklerimiz başkalarının hak ve özgürlüğüne zarar verdiği yerde biter. Aslında anahtar kavramlar burada. Özgürlük kavramını eğer bilmiyorsan metinde verdim. Ben biliyorum, soruya geçiyorum. İnsanların düşüncelerini dilediği gibi ifade edebilmesi özgürlüktür. Haksızlıklar karşısında dilekçe hakkının kullanılması özgürlüktür. Vatandaşların diledikleri gibi tatil yapabilmesi seyahat özgürlüğüdür mesela. Basın ve yayın organlarının sansürlenmesi. Sansürlemek demek, kısıtlamak demek, engellemek demektir. Bir yerde basını kısıtlıyorsan, özgürlüyorsan. <laughs> Evet, özgürlüyorsan. Bir yerde basını kısıtlıyorsan, engelliyorsan, sansürlüyorsan orada özgürlükten söz edemeyiz. Onun için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yuvarlak içine aldın. İki tane ünlem koy. Soru kökünden kaçma çünkü soru kökü senin için en önemli noktadır. Bak ben soru çözerken ben kendi yazdığım soruda soru kökü cevabı doğru buluyorum ama soru kökünü dikkate almadığım için yanlış cevabı işaretliyorum. Yani bu dikkat ve motivasyondur zaten. İlk Türk devletlerinde devletin başı olan Hakan yardıma muhtaç kişilerin ihtiyaçlarını gidermek, halkın refah seviyesini yükseltmekle mesuldü, sorumlu. Halkın ihtiyaçlarını karşılıyorsa orada ne vardır abi? Sosyal devlet. Noktadan noktaya seçeneklere gidebilirsiniz. Eski Türk devletlerinde adalet bir devlet töresiydi demiş. Hakan bile kanunlara aykırı davranırsa cezalandırıldı. O zaman bakalım, tamam. Türk kültüründe akıl toplamak anlamına gelen meşveret kavramı vardır demiş. Bak akıl topluyorsa farklı fikirlere ne yapıyordur? Saygı duyuyordur abicim. Onun için buraya tik atıyoruz. Kurultayda devlet işleri görüşülüyor mu? Görüşülüyor. Hakan eşi olan kurultaya katılıyor mu? Evet. Siyasi, askeri ve ekonomik konular görüşüldüğü için kurultayın devlet yönetiminde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Peki töreler yalnızca halk için mi geçerli? Hayır. Ne demiş? Hakan yani hükümdar bile kanuna aykırı davranırsa cezalandırılırdı. O zaman törelerin yalnızca halk için geçerli olması yanlıştır babacığım. Tamam. Gel şimdi üçüncü soruya.
Günümüz demokrasisinin temelleri eski Yunan uygarlığında ortaya çıkmıştır. Eski Yunan'da merkezi bir devlet yoktu. Birbirinden bağımsız site adı verilen kent devletleri vardı. Bu sitelerde halk agora adı verilen meydanda toplanıp bir meclis oluşturuyordu. Bak bu nedir bir kere direkt orada gidip mecliste etkili oluyorsa bu bir kere doğrudan demokrasidir. Tabi burada yasaları kabul eden, savaşa barış ve vergi toplamasına karar veren organ bu meclisti. Meclise sadece şehrin mahallelerinden seçilen hür erkek yurttaşlar katılabiliyordu. Şimdi burada sadece doğrudan demokrasi anlayışıyla bağdaşan uygulamalar görülür. Bu yorum yapabiliriz ama halk egemenliğine önem verilmemiştir diyemezsin. Halk yönetime katılmış, doğrudan demokrasi var. Katılım ve eşitlik tam anlamıyla uygulanmıştır diyemezsin. Çünkü sadece erkeklere ülke yönetimine katılma hakkı verilmiş. Halkın tamamına yönetimde temsil hakkı verilmiştir. Kadınlar yok abiciğim. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. B, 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 B. Dördüncü sorudayız. Babacım bak. Dördüncü soruda Atatürk'ün ilgili bilgiler verilmiş. Atatürk'ün demokrasiye sağladığı katkılar verilmiş. Ve onunla ilgili yapmış olduğu bir çalışma verilmiş. Bakalım bunu neyle ilişkilendireceğiz? Hükümdarlık ve oligarşi anahtar kavram burada direkt. Zamanı geçmiş şekillerden başka nitelikte anlaşılmazlar. Gerçi henüz başlarında hükümdar bulunan devletler vardır. Hükümdar anahtar kavram. Ancak bunların hemen hemen hepsi de demokrasi ilkesini kabul etmektedirler. Artık egemenliğin sahibi olduğunu iddia cesaretinde bulunabilecek hükümdar çok azdır. Hükümdarı aldım yine. Demokrasi ilkesinin en yeni akılcı uygulamasını sağlayan hükümet biçimi cumhuriyettir. Hükümdarlık hangi kavramla ilgili, hangi yönetim şekliyle ilgili? Aferin sana, saltanatla ilgili, monarşiyle ilgili. Peki burada hükümdarlığa karşı çıkıyorsa ne yapması lazım abi? Demokrasiyi geliştirmesi lazım. Saltanatı kaldırdın. TBMM'yi açtın. Çok parti hayata geçiş denemeleri yaptın. Hepsi demokrasiyle ilgili. Ama Türk Tarih Kurumu'nun açılmasının demokrasiyle bir ilgisi var mı babacığım? Uzaktan yakından bir ilgisi yok. Kültürel, milli kültürü geliştirmek için yapılan bir çalışmadır. 5. sorudayım. Verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi hukuk devleti niteliği taşıyan bir ülkede görülebilecek durumlardan biri değildir? Hukuk devleti olmak olumlu bir şey mi? Bak sana burada bak metni okumayacağım. Hukuk devleti olmak olumlu bir şey mi abi? Olumlu bir şey. O zaman biri değildir dediğine göre seçenekte de olumsuz bir şey mi arayacağız? Evet. Bak metnin üstünü çizdim. Ama bunu uygulamayın ha. <laughs> Bu zamanınız yetişmezse direkt uygulayacağınız bir yöntem. 5'te onu veriyorum sana. Sorunların çözümünde hukuk kurallarının rol oynaması olumlu mu? Evet. Kanunlar önünde herkesin eşit olması olumlu mu? Evet. Mahkemelerin bağımsız ve adil olması olumlu mu? Evet. Yasama gücünün sınırsız yetkilere sahip olması. Bir kere özgürlükler, herhangi bir güç unsuru her zaman sınırsız yetkiye sahip olur mu? Hiçbir zaman olmaz. Olumsuz mu? Olumsuz. Cevap ne o zaman? B.
<laughs> Yani bu taktiği uygulayabilirsin. Ama ya sınava girdin, zaman yetişmedi, sosyal kaldı. Bunu bu şekilde yapabilirsin. Ama normalde paragrafı okuman gerekiyor babacığım. Normalde bu paragraftan çıkartabileceğin bir yorumdur zaten. 6. soruya geldik. Verilen parçada aşağıdakilerden hangisinin cevabı vardır demiş. 12 levha kanunlarının maddeleri nelerdir? Burada maddeler verilmiş mi? Hayır. 12 levha kanunlarının hazırlanış amacı nedir? 12 levha kanunları Roma İmparatorluğu döneminde yapılmış dünya medeniyetine en önemli katkılarındandır. 12 levha kanunu M.Ö. 5. yüzyılda 451-449 tarihleri arasında sınıf çatışması sonucunda Roma'da ortaya çıkıp sınıflar arası uzlaşma sağlamak için hazırlanmış bir kanundur. Ne için hazırlanmış? Sınıflar arası uzlaşma sağlamak amacıyla. O zaman B var. 12 levha kanunları neden bronz levha üzerine yazılmıştır? Var mı amacı? Açıklaması yok. 12 levha kanunları hangi hükümdar tarafından hazırlanmış? Var mı? Yok. O zaman B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, 7. soru. Buna göre Atatürk ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Yuvarlak içerisinde aldım. Şuraya iki tane ünlem koydum. Soru kökünü dikkate almam gerekiyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluş vesilesiyle Mustafa Kemal'in Fethi Bey'e yazdığı şu mektup onun demokrasi hakkındaki görüşlerini belirtmesi bakımından oldukça önemlidir. Büyük Millet Meclisi'nde ve millet önünde millet işlerinin serbest tartışılması ve iyi niyet sahibi zatların ve fırkaların düşüncelerini ortaya koyarak milletin yüksek menfaatlerini aramaları benim gençliğimden beri taraftar olduğum bir sistemdir demiş. Bu nedir? Birden fazla siyasi görüş, birden fazla fikir çok partili hayattır. O zaman çok partili hayata geçişi desteklemiştir. Memnuniyetle tekrar görüyorum ki laiklik esasında beraberiz demiş. Devlet işlerinin din kontrolü altında olması gerektiğini savunmuştur. Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayırt edilmesidir. Mustafa Kemal laikliği savunmuş. Laikliği savunan bir kişi din kontrolünü savunur mu? Hayır. O zaman ikinci öncülü direkt dızıt dedim, dızıt dedim. Birinci öncül zaten var. Birinci öncülü almışız. Milleti ilgilendiren konuların açık bir şekilde tartışmasını arzu etmiştir. Büyük Meclis'te aynı temele dayanan yeni bir fırkanın faaliyet geçirecek millet işlerini serbest münakaşa, serbest tartışma, açıkça tartışma anlamına gelir. Onun için üçüncü öncül doğrudur. Ali Fethi Bey'in siyasi parti kurmasını memnuniyetle karşılamıştır. Şimdi burada Ali Fethi Bey'e mektup yazmış. Yeni bir partinin kurulmasını memnuniyetle karşılıyorum zaten ifadeyi kullanmış. Onun için dördüncü öncülü alıyoruz. 1, 3, 4 B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 8. soruya geldik. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde 1876'da 1. Meşrutiyet'in ilanı ile ilk anayasa Kanunu Esası hazırlanmış ve kanun önünde eşitlik ve birey haklarının anayasa güvencesine alınması sağlanmıştır. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nde halk ilk kez seçme ve seçilme hakkını kullanmıştır. Halk tarafından seçilen meclise Meclis-i Mebusan adı verilmiştir. İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile Osmanlı Devleti'nde parlamenter yönetime geçilmiş ve halk seçme seçilme hakkını kullanarak seçimlere katılmıştır.
Halkın seçme ve seçilme hakkını kullanması demokratik çalışmadır. Birinci öncül doğrudur. Seçme ve seçilme hakkı varsa katılım hakkı vardır. Katılım hakkını elde ettiğini söyleyebiliriz. Monarşinin güç kazandığını söyleyebilir miyiz? Eğer bir yerde demokrasi varsa, demokratik çalışma yapılıyorsa orada monarşi güç kaybeder ki padişahın zaten güç kaybettiğini söyleyebiliriz. Onun için üçüncü öncül yanlış. B seçeneği 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabıdır. Metne bağlı kal. Kafadan uydurma, yorum yap. Tamam mı? Değerlendir. Basamak basamak git. Cevabı ne ki ya acaba? Allah'ın dediği olur be. Yani 40'ta bir tutturursun babacığım. Sallama. Sıkmıyoruz soruları. Sıkmak yok. Şimdi babacığım yeni nesil testimiz bitti. Açıklama kısmında yazmış olduğum kitabı Hiper Zeka Yayınlarından çıkan konu anlatımlı soru bankasını almak için bir link bırakıyorum. Sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi unutma. Seni çok çok sevdiğimi unutma. O zaman biz 6. üniteyle vedalaşalım. Muah, muah. Goodbye 6. ünite. 7. ünite küresel bağlantılarla daha enerjik, daha yoğun, daha güzel görmek istiyorum seni de kendimi de. O zaman bir sonraki videoda yani 7. ünite küresel bağlantılarda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.